Gibi gelişmeler sürdükçe N T V ekranlarından takip edebileceksiniz. An be an diyelim ve konuğumuza dönelim. G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizimle birlikte. Evren Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evren Bey, dün akşam toplantıyı nasıl, Amerikan Merkez Bankası Fed'in toplantısını nasıl değerlendirdiniz diye sormak istiyorum size. Üç tane başlık. Zaten faiz indirimi yirmi beş baz puan bekleniyordu. Jerome Powell'ın açıklamalarını nasıl buldunuz? Projeksiyonları nasıl buldunuz? Böyle başlayalım, buyurun.
Ee, sırayla gidecek olursak faiz indirimi e, zaten bekleniyordu, fiyatlardaydı yirmi beş baz puanlık.
Evet.
Ee, orada çok bir sürpriz yok. İleri vadeli faiz yönlendirmesinde de gün, güncellemeler var. Ee, orada ileri vadeli faiz yönlendirmesinin piyasa fiyatlamasına kıyasla, yani piyasada işte iki bin yirmi beş yılında üç adet faiz indirimi yapılacağı fiyatlanıyordu. Fed'in kendi beklentisi iki adede işaret ediyor. O da belki sindirilebilir oradaki ufak farkta. Ama dün akşamki toplantının en önemli, en bence dikkat çekici boyutu şu. Fed bu sene iki, bu tahminlerin güncellendiği diğer son iki toplantı geriye gidecek olursak Haziran ayına geldiğimizde bugünküne çok yakın bir noktada ileri vadeli faizleri bekliyordu. Yani iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş yıl sonunda politika faizinin yüzde dört nokta on seviyesinde olmasını bekliyordu. iki bin yirmi altı yıl sonunda da yüzde üç nokta bir seviyesinde olmasını bekliyordu. Kendi Fed'in kendi tahminleri, bu kendi kurulu üyelerinin noktalı grafik dediğimiz tahminleri sırasıyla yüzde dört nokta bir ve üç nokta bir seviyelerindeydi Haziran ayında. Eylül ayında tahmini güncellemeye gittiler ve piyasanın hiç anlamlandıramadığı bir biçimde, çok ciddi sürpriz bir biçimde bu ileri vadeli faiz yönlendirmesini aşağı çektiler. yüzde dört nokta bir olan yirmi, iki bin yirmi beş yıl sonu faiz beklentisi yüzde üç dörde indirdiler. Ee, üç nokta bir olan iki bin yirmi altı yıl sonu beklentisini iki nokta dokuza indirdiler. Şimdi dünkü toplantı, e, Haziran'dan Eylül'e bu kadar fazla düşen faiz beklentileri yeniden Haziran seviyesine e, aynı veya işte iki bin yirmi altı önünde daha da üstüne geri çekilmiş durumda. Yani bakıyorsunuz son altı ayda e, Amerika'da istihdam piyasasında hiçbir değişiklik yok. E, genel anlamda dayanıklı seyir korundu. Yani işe alımlarda, e, açık iş ilanlarında, maaş artışlarında, e, diğer alt kırılımlarda, demografik alt kırılımlarda, bölgesel alt, alt kırılımlara baktığınızda istihdam piyasası pek çok parametrede gerçekten dayanıklı kaldı. E bu arada ne yaşandı? Yani Haziran'dan Aralık ayına gelene kadar Eylül ayında önce faizi çok indireceğiz diye bir piyasayı şaşırttılar. Aralığa geldiğinde ha vazgeçtik, yeniden işte Haziran seviyesine geri dönüyoruz şeklinde e, yönlendirmeyi yeniden niye yükselttiler? Burası çok ciddi bir soru işareti. Nihayetinde ne oldu? Ne yaşanmış oldu son altı ayda? Yine başladığımız aynı noktadayız. Eylül ayında faizi indireceğiz dedikleri seviyelerden vazgeçtiler. Ama arada altı ay boyunca çok ciddi bir faiz oynaklığı yaşandı. E, bu, bu bence dikkate değer bir konu. E, bu neden peki dikkat çekiyor? Bir de aynı dönemde ne oldu diye baktığımızda bütün bu işte Amerikan başkanlık seçimleri öncesinde e, yaratılan köpürtmede, yani Trump'ın hani Ne, ne, ne farkla kazandığı zaten şu an artık herkesin malumu ama o dönemde hatırlayacak olursak sanki seçim başa baş geçecek, işte Kamala Harris e, kampına da yönelik bir, bir köpürtme e, politikası da vardı o dönemde. Sanki seçim sonuçları çok yakın, işte bıçak sırtı açıklanacağım, açıklanacakmış ve bunun ekonomi üzerindeki yansımaları çok belirsiz olabilirmiş gibi bir köpürtme de vardı.
Evet.
E, onunla beraber düşündüğümüzde e, Fed kararının özellikle Eylül ayında o kadar fazla abartı bir biçimde faiz yönlendirmesinin aşağı çekilmesinin politik bir yanı olduğu spekülasyonları artık bugün, bugün bugünden geriye baktığımızda kendine karşılık buluyor gibi. Bu da işin düşüncü, düşündürücü tarafı.
Hı hı.
Yani hani merkez bankaları siyasetin gölgesinde hareket etmeli mi, bu her yerde tabii ki tartışmalı ama sadece işte Türkiye'de veya diğer başka bir gelişen ülkede değil, Amerika'da bile biz şu an bu tartışmaların dünkü kararla beraber ısındığını görüyoruz. Yani özetlemek gerekirse Haziran ayında faizler yüksekti. Eylül ayında sürpriz bir biçimde aşağı çektiler. Piyasa anlamlandıramadı. Şimdi dünkü toplantıda yeniden Haziran seviyesine veya iki bin yirmi altı için daha da üstüne geri revize etmiş durumdalar. Bu da piyasalarda biraz oynaklık yaratıyor. Bugün izlediğimiz bütün bu faiz fiyatları ve borsadaki borsadaki oynaklıklar bununla alakalı.
Dün akşam Jerome Powell'a e, sorulan sorulardan bir tanesi de Trump'ın politikaları ve tarifelerde elbette.
Evet.
Jerome Powell daha önceki toplantıda da yaptığı gibi yine politikaları, evet hani e, bir şeyler olacaksa bile politikaları görmeden kesin bir karar vermemiz mümkün değil. Önce göreceğiz, etkilerine bakacağız, ondan sonra ona göre bir karar alacağız cevabını e, verdi. Hani şahin, genelde şahin bir değerlendirme olarak e, bir bütün bakıldığında Jerome Powell'ın basın toplantısı değerlendirildi.
Evet.
Dolayısıyla bundan sonra Trump da yirmi Ocak'ta koltuğa oturacak. Hani fiyatlamalarda dün akşamki karar ve de açıklamalardan sonra fiyatlarda önümüzdeki dönemde e, nasıl bir değişiklik ya da dengelenme bekliyorsunuz? Ya da çok büyük bir değişim beklemez misiniz? Ne dersiniz?
Dün sanki ihtiyaç duyabileceği tüm şahinliği sergilediği gibi hissettim ben.
Değil mi?
Yani önden Trump'ın politikalarının küresel olarak, yani küresel çaptaki uygulayacağı politikaların enflatif olacağı zaten tüm dünya tarafından artık kabul ediliyor.
Evet.
Yani baktığınız zaman işte vergi indirimlerinden bahsediyor. Bütçe açığının ve borçlanma ihtiyacının artacağı anlamına gelir. O aslında faizlerde yukarı yönlü baskı yaratır. Bir tık enflatif olması e, muhtemeldir. Ticaret, e, işte gümrük tarifelerini yükselteceğinden bahsediyor. Fiyatların artacağı, yani Amerikan tüketicisi için nihai fiyatların artacağı anlamına gelir. O da enflatif. Ee, diğer anla, diğer yandan üretimi, yurt dışındaki offshore üretimi Amerika içine kaydırmaktan, bunun için gereken yatırımlara kaynak aktarmaktan bahsediyor.
Evet.
Bu da bakıldığı zaman orada ciddi bir kaynak ihtiyacı yaratıyor. O da, o da aslında enflatif kabul edilebilir. Ve diğer işte sektörel tercihleri de yine e, fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı yaratabilecek şekilde. Yani bunların hepsine bakıldığında aslında Trump politikalarının ilk etapta enflatif olacağı konusunda hemfikir tüm piyasa. E, Fed de zaten bunun altını çiziyor. Ama Powell'ın bu gelecek yönlendirmeyi bu kadar fazla yukarı taşıması, yani faizlerin şu düne kadar fiyatlanana kıyasla daha yukarıda olabileceğini bu şekilde e, sinyallemesi sanki önden bir e, sigorta alma amacı güdüyor gibi geldi bana. Yani baştan biz enflasyon riskine karşı pozisyonlanıp piyasaya buna karşı çok hassas olduğumuzu belirtelim. Olur da Trump politikaları korkulduğu kadar enflatif olmazsa onu zaten herhalde yönlendirmeyi yeniden aşağı çekeriz e, diye düşünmüş olmalı. E, yani hani dün özelinde baktığınızda biraz itidalli geliyor kulağa. Sanki hani bir Fed başkanının sergilemesi gerektiği gibi dikkatli bir duruş e, sergilediği şeklinde algılanıyor, düşündürüyor bunu. Tamam, doğru, orası doğru ama o zaman biz Eylül ayındaki oynaklığı niye yaşadık? Benim o sorum hala baki. Yani Haziran'da da zaten bugüne yakın bir seviyedeydi Fed'in yönlendirmesi.
Doğru.
Ee, Eylül'de neden o kadar düştü? Sonra işte dün neden bu kadar yükseldi? Gelecekte Trump'ın politikalarının korkulduğu kadar enflatif olmadığı anlaşılacak olursa yeniden aşağı çekilecek bu e, faiz yönlendirmesi. O zaman da bir oynaklığı aşağı yönlü bu sefer ve tabii ki hisse senedi ve altın değerlemelerinde yukarı yönlü oynaklığa yeniden hazır olmamız lazım. Gelecekte de bunları düşünüyor olmamız lazım falan. Yani e, buradaki hata şu, dünkü değerlendirmeleri doğru bile olsa piyasanın e, bir Fed başkanından hiç ihtiyaç duymadığı kadar fazla oynaklık yaratıcı nitelikte oldu bu e, dünkü açıklamalar. O anlamda bence biraz kredibilite kaybı oldu. Yani Powell'ın genel olarak Fed başkanlığı dönemine baktığımızda kredibilitenin yüksek olduğunu ve kontrolün iyi olduğu şeklinde değerlendirilirdi ama iki bin yirmi dört performansı biraz buna gölge düşürdü diye düşünüyorum.
Bir önceki yani Eylül toplantısında sizin de altını çizdiğiniz üzere yaptığı gibi yine kendisine bir miktar alan açmış. Hani şu win-win diyebileceğimiz, hani eğer enflasyonist baskı olursa hazır olurum, eğer olmazsa da zaten dün akşam tıpkı çekirdek enflasyonla alakalı söylediği gibi yıl sonu iki virgül sekiz bekliyoruz. Önümüzdeki sene iki virgül beş olursa hani deyim yerindeyse tadından yenmez gibi bir ifade kullandı. Dolayısıyla o alanı açma konusunda iki toplantıda üst üste sizin de altını çizdiğiniz üzere kendisine bir şans veriyor. Peki müsaadenizle devam edeceğiz. Müsaadenizle dün akşam Fed'in ardından piyasalarda neler yaşandı hızlıca grafikleri bir paylaşalım izleyicilerimizle. Ondan sonra tekrar Evren Kırıkoğlu ile sohbetimizi sürdüreceğiz. Değerli izleyenler, kararın ardından, daha doğrusu şöyle biz önce bir borsaya bakalım. dokuz bin dokuz yüz on altı puan dün bir kapanış gerçekleşti. yüzde sıfır virgül doksan beş hem e, teknik bir düzeltme diyebiliriz. on bin iki yüzü yukarıya doğru birkaç kez denemesine rağmen aşamayınca, hem de jeopolitik risklerin, Suriye kaynaklı jeopolitik risklerin bu geri çekilmede etkili olduğunu ifade edelim. Dün akşama dönelim. Fed'in faiz kararının ardından, Jerome Powell'ın açıklamalarının ardından dolar endeksi önce yüz yediden yüz yedi virgül yediye, sonra yüz yedi virgül dokuza çıktı. Ondan sonra da bu sabah itibariyle yüz sekiz virgül yirmilere kadar çıkmış durumda. Buna mukabil Euro'da dolar karşısında bir sıfır üç seksenlere kadar geri çekildi. çekildi. Ee, Amerika'da E, bu kararın ardından sterlin bir yirmi yedide tutunmaya çalışıyordu, hatırlayacaksınız. Bu sabah itibariyle sterlin de bir yirmi beş seksenlere kadar gevşemiş durumda. Bugün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantısı da var. Yurt içinde dolar Türk lirası karşısında otuz beş lira, Euro otuz altı buçuktan işlem görüyor değerli izleyenler. Altın tarafına bakalım. Ee, bu arada Amerika'da on yıllık tahvil faizleri karar, Jerome Powell'ın temkinli ve şahin bulunan açıklamaları sonrasında yüzde dört buçuğa kadar yükselmiş durumda. Bu sabah itibariyle de yüzde dört virgül elli iki seviyesinde. Altın fiyatları da dün akşam iki bin beş yüz seksen dolara kadar bir geri çekildi ancak oradan bir miktar toparlandı ve bu sabah itibariyle iki bin altı yüz on üç dolara doğru yeniden yukarıya çıktı. Petrol fiyatları yetmiş iki dolar seksen dört sentten geçiyor bu sabah itibariyle Brent petrol. Yurt içinde altın fiyatlarına bakalım. iki bin dokuz yüz kırk beş lira gram altın, çeyrek altın dört bin sekiz yüz yirmi iki lira. Bu arada Bitcoin'i de hemen aktaralım. Bitcoin'de dün akşam karar ve açıklamaların ardından doksan sekiz bin dolara kadar bir doksan sekiz bin dokuz yüz civarına kadar bir geri çekilme oldu. Bu sabah itibariyle yeniden yüz binin üzerinde, yüz bir bin doların üzerinde işlem görüyor Bitcoin. Amerikan borsalarında da dün Nasdaq'ta, Nasdaq Bileşik'te yüzde üç virgül elli altı, S and P beş yüzde de yüzde iki virgül doksan beşlik bir kapanış vardı. Dow Jones Sanayi Endeksi de e, uzun bir zamandır dokuz gün üst üste ekside kapattı. Dünkü karar ve de açıklamaların ardından Fed'in e, etkisinin piyasalarda bu şekilde özetleyelim ve tekrar dönelim Evren Bey'e. Evren Bey, ben size bir de e, Avrupa ve Amerika ayrımını sormak istiyorum. Pariteyi, doları söyledik. yüz üç, e, özür dilerim, yüz sekiz virgül yirmilere kadar tırmandı.
Evet.
Parite bir sıfır üç seksenlerde. Şöyle bir ay geriye saracak olursak Amundi, Avrupalı e, fon yönetim şirketi Amundi'nin şöyle bir tahmini vardı. bire bir olacak. İlk e, bunu telaffuz eden firma benim görebildiğim kadarıyla onlardı. bir dolar bir euroya eşit olacak. Hatta bir miktar daha altına bile gelebilir tahminleri de yapılıyordu. Şimdi Avrupa'yı önümüze koyalım. Amerika'yı önümüze koyalım. Fed dün akşam. E, bugün İngiltere, orası daha farklı bir yapı elbette ama paritede bizim ihracatçımızı da bizim sanayicimizi de ilgilendirmesi açısından hangi seviyelere doğru gidiyoruz? Ne dersiniz?
Ee, Murat Bey, Euro dolar paritesi şey, yani Amundi tabii çok saygın bir kurum. E, araştırma raporlarını ben de şeyleri, yorumlarını takip ediyorum ama Euro dolar paritesinin belli sınırların ötesinde artık uçlarda işlem görmesi e, ekonomik analizden ziyade artık bir noktada politik analize giriyor.
Evet.
Yani şunu şunu kastediyorum. E, uç seviyeler e, baktığınız zaman nerede e, sözlü müdahale geliyor diye baktığınızda aşağıda bir sıfır beşin altına Euro dolar paritesi indiği zaman genelde e, okyanusun iki tarafından e, sözlü müdahale geliyor bunu yukarı desteklemek için. E, yükselmemesi gerektiği varsayılan, işte Amerika'nın enflasyonla mücadele ettiği gibi dönemlerde de mesela bir onun üzerinde e, Amerika, genelde Amerika tarafından sözlü yönlendirme geliyor. Bunun sebebi şu: paritenin bir sıfır beşin altına e, indiği durumlarda e, bu e, şu an önümüzdeki dönemi düşünecek olursak e, Amerika'nın e, ticaret dengesi için, yani o doların o kadar fazla değerli olması, e, Amerika'nın ticaret dengesi için bu kadar fazla işte ticaret savaşları, gümrük tarifelerinin konuşulduğu, Amerika içine yatırım çekmenin konuşulduğu, üretimi veya işte e, ticaret dengesini Amerika lehine e, Trump politikalarıyla evirmeye çalışıldığı bir dönemde e, Amerika tarafından tepki çekmesi e, çok şaşırtıcı olmaz. Keza aynı şekilde Euro bölgesiyle ne olan yansımalarına baktığımızda da iki kanaldan etkiliyor. Euro'nun bu kadar fazla değer kaybetmesi bir, Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyonla olan mücadelesine zarar veriyor. Euro'nun bu değer kaybı. İkincisi belli bir seviyenin altına indiğinde, işte o da bir sıfır beş gibi genelde zaten, yani geçmiş tarihte böyle algılandı. Belli bir seviyenin altına indiğinde oradaki yatırım ve e, e, sermaye akımlarının Euro bölgesi lehi, e, aleyhine gelişmesine sebep oluyor. Yani oradaki vadesi gelen bonoların işte İtalya ve İspanya özelinde mesela geçmişte bu çok örnek olmuştu. Yenilenmesinden tutun da oradaki o e, ihtiyaç duyulan fonlamanın aksamasına kadar Euro'nun bu kadar fazla değer kaybediyor olması veya değer kaybının gündeme gelmesi e, sermaye akımlarını ve dolayısıyla nihayetinde büyüme görünümünde olumsuz etkiliyor. Yani iki taraftan da e, Amerika'nın e, ticareti, Euro bölgesinin enflasyonu ve e, fon akımları anlamında düşündüğümüzde de paritenin bu kadar uç noktalara gitmesi siyaseten arzulanmaz. Sizin az önce hatırlattığınız gibi bir ay, bir ay yani yaklaşık iki hafta önce oldu bu dediğim. Parite yine bir sıfır dörtlü seviyeleri e, test ettiği haftada yaklaşık on gün önce yaklaşık zaten E C B Başkan Yardımcısı çıkıp faiz indirimleri şu an fiyatlandığı kadar e, gerçek boyutta gerçekleşmek zorunda değil diye e, açıklaması da gündeme gelmişti. Yani orada bir sözlü yönlendirmeyle E C B'nin gerekmesi durumunda o kadar fazla faiz indirmeyebileceğini bile e, ima etmişti bir e, sözlü açıklamasıyla ki Avrupa'nın hani büyüme tablosu bu kadar olumsuzken yine de paritenin o kadar e, uç noktalara gitmesini arzulamıyorlar. Dolayısıyla ben bu seviyelerin, yani şu an bir sıfır üç seksen beş euro dolar paritesi çok düşük. E, buralarda bunun kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Tamamen dediğim gibi yani politik, e, ekopolitik diyelim değerlendirmeler ışığında buna mutlaka bir yerden tepki gelmesi muhtemeldir. Yani hani kısa vadeli buralarda kalabilir ama önümüzdeki bir yıllık yani iki bin yirmi beş perspektifini düşündüğümüzde e, bu seviyeler bir yıllık ortalamaya kıyasla hani geriye dönüp de baktığımızda ileride alım fırsatı veya hani aşırı düşük seviyeler olarak öne çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Çok kalıcı olmasını beklemem bu kadar düşük seviyelerde.
Pekala, buradan yurt içine dönelim. Şöyle bir baktığımız zaman bizim uyguladığımız dezenflasyon programı, bizim uyguladığımız enflasyonla mücadele programı iç talebi kısıp dış, tale, dış taleple, ihracatla büyüme modeli üzerine, ama sizin de ifade ettiğiniz üzere dışarıda da problem var. O anlamda kötü bir dönemde yakalandık. Bir soğuma var ama o belirginleşen soğuma merkez e, ekonomi yönetiminin istediği gibi talep tarafında değil de daha çok sanayi tarafında. Dolayısıyla dezenflasyon programı hem dar gelirli hem sabit gelirli açısından hem diğer taraftan sanayici, üretici, ihracatçı açısından iki tarafı keskin bir bıçak haline gelmiş durumda. Bu çerçeveden bakıldığında son verileri de değerlendirecek olursanız eğer ki en son gelen veri tarım üfe e, bir önceki ay Kasım ayında yüzde sekizin üzerinde sekiz virgül sekizlik bir artış var ki Eylül ve Ekim aylarında tarım üfedeki artışın doğrudan tüfeğe ve gıda fiyatlarına yansıdığını, yani aslında tarım üfeyi bir öncü gösterge olarak değerlendirebileceğimizi gösterdi bize. Bu çerçeveden baktığımızda şimdi asgari ücret görüşmeleri var. Oran sormayacağım size çünkü söylediğim gibi hakikaten keskin, iki tarafı iki ağzı keskin bıçak. Hem üretici açısından hem çalışan açısından hiçbir şey yeterli olmayacak noktasındayız. Değerlendirdiğimizde enflasyonla mücadelede sizce biz hangi noktadayız?
Bizim e, enflasyonla mücadelede aslında e, şöyle, yani uygulanması gereken politikalar e, üç aşağı beş yukarı birkaç eleştiri olduğunu ben de farkındayım ama e, genel hatlarıyla program aslında uygulanıyor. E, orada sürpriz şu oldu. E, beklentiler e, geride bıraktığımız beş yılın da tabii e, travmatik diyeceğim tırnak içinde etkileriyle o kadar fazla bozulmuş ki o beklentinin toparlanması çok fazla zaman aldı. Yani kastettiğim şey şu, bizim bugün uygulanan bu yüksek faiz ve e, kredi kısıtları yeni değil. Geçen sene iki bin yirmi üç genel seçimlerinden sonra faizler hızlı bir şekilde artırıldı hatırlanacağı gibi. Kredi kısıtları da devreye alındı. Sonra iç talep o kadar uzun süre dayanıklı kaldı ki Mart ayında, iki bin yirmi dördün Mart ayında yeniden faiz sürpriz bir biçimde yeniden faiz artırılmak zorunda kalındı ve kredi kısıtları bir tık daha sıkılaştırıldı. Ee, yani baktığınız zaman nereden başlattığınıza bağlı olarak altı ile dokuz ay arasında bu koşullar bu kadar e, sıkıldı. Biz bunun talep üzerindeki nihai etkilerini altı ay gecikmeli olarak işte yeni üçüncü çeyrek itibariyle e, görmeye başladık. Büyük ihtimal şu an itibariyle daha da derinleşerek de- devam ediyor. Yani iç talep e, sürpriz bir biçimde yılın ilk yarısında dayanıklı kaldı. E, ikinci yarıda özellikle de son dördüncü çeyreğe, yani şu an içinde bulunduğumuz aylara doğru e, bir gevşeme başladığını görüyoruz. İç talep bu kadar geriden, yani tüketim talebi bu kadar geriden gelerek yavaşladığı için de e, bunun enflasyon etkisi, özellikle e, hizmet enflasyonu, hizmet tarafındaki fiyatlama e, bozukluğunun etkisi bir süre daha devam etti. Benim tahminim şu, e, evet koşullar uzun süredir çok sıkı, yani hem faiz hem kredi tarafında, e, ama talep yeni yeni gevşemeye başladığı için e, bu da gecikmeli olarak e, önümüzdeki dönemde e, sürmeye devam edecek. Yani Merkez Bankası şimdi işte bu ay veya önümüzdeki ay koşulları bir miktar e, gevşetmeyi planlıyor. E, asgari ücrete de çok yüksek hani enflasyon oranında bir zam yapılmayacağı şu an e, söyleniyor. Yani bu kullanılan söyleme en azından o yöndeydi. İşte bunların etkisini de biz gecikmeli olarak e, şeyde yani bu e, faizler tarafındaki e, gevşemenin etkisinde diğer e, hem koşulların sıkı olması hem asgari ücret zammının enflasyon altında kalmasıyla beraber e, Merkez Bankası faiz indirse bile koşulların, ben talep koşullarının bir süre daha gevşemeye devam edeceğini, zayıflamaya devam edeceğini düşünüyorum. Yani Merkez Bankası bugün faiz indirmeye başlayacak atıyorum Aralık veya Ocak ayında. Biz Haziran ayında, iki bin yirmi beşin Haziran ayında iç talep koşullarının yeniden toparlanmaya başladığına ufak ufak tanıklık edebiliriz. Biraz o böyle altı ay gecikmeli e, tüketim talebi, özellikle tüketici nezdinde o talep altı ay gecikmeli sanki geriden tepki veriyor gibi gözüküyor. Öyle bir arada boşluk var. E, bu dış talebe neden yansımadı? Yani hani üretici tüketici farkına baktığımızda üreticiler bunun maliyetini fazlasıyla e, ödedi. Özellikle ürün ve mal gruplarında e, sanayi üretimi e, uzun süredir daralıyor. Zaten sürpriz de o. Bak bakıyorsunuz sanayi üretimi daralıyor. Yani içeride bir üretim yok. E, dış dengeye bakıyorsunuz, cari açık sıfır noktasına dayandı neredeyse. E, orada da e, hem de şeyden dolayı, yani Avrupa'da, Almanya'da talep daralırken, Avrupa'nın sanayisi daralırken biz hani ihracatımız çok fazla artamadı dolayısıyla. Peki cari açık nasıl daraldı? İthalatımız geri çekiliyor. E, tüketim malı ürünleri evet bir tık daha dayanıklı gözükse de tüketim malı ürünleri de çok sınırlı artıyor. İşte diğer e, ithalat, sanayi ve ara mal ve yatırım malı e, ürünlerindeki ithalatımız daralıyor. Yani özetle dışarıdan bir talep içeri çekmiyoruz. E, dış, yani dışarıdan içeri ürün çekmiyoruz.
Evet.
E, içeride üretmiyoruz. E, bu tüketilen ürünler nereden geliyor? İnsana soru işareti yaratıyor. İşte bu sürpriz zaten e, sebep oldu bu kadar koşulların bu kadar uzun süre yüksek kalmasına. Önümüzdeki dönemde ben e, şu an hissettiğimiz bu yavaşlamanın daha da belirgin hale geleceğini düşünüyorum. iki bin yirmi beşin ilk yarısı büyük ihtimal talep anlamında daha zayıf geçecek diye de endişeliyim açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Yine gayet anlaşılır ve net bir şekilde anlattınız. Buradan da e, bizim piyasalarımıza dönelim. Önümüzdeki hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz toplantısı var. E, şu anda en kısa vadede belki de en pozitif beklenti olarak herhalde borsa açısından e, bu öne çıkıyor. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Dün akşam Fed'in e, Fed'in gecesi bu sabah bir e, yansıması olacak mı borsaya?
E, yani Fed'in yansıması olur çünkü yurt dışı piyasaları, A B D borsalarındaki etkiyi büyük ihtimal bize yansıtırız veya Asya tarafından buraya yansıma olabilir ama önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın kararını ben hani kendi tahminim piyasadaki fiyatlamaya baktığınızda mutlaka bir indirim yapılacağı yönünde ama benim tahminim şey, benim kendi tercihim diyeyim, olması gerektiğini düşündüğüm konu bence Ocak ayı beklenebilir ilk faiz indirimi için.
Evet. Evet. Hı.
Asgari ücret miktarı bu önümüzdeki hafta açıklanacak deniyor. Eğer bu gelirse bu aslında çok önemli bir bilgi bize.
Doğru.
Asgari ücrette mesela çok yüksek bir zam yapılmaması, Merkez Bankası'nın da faiz indiriminden imtina etmesi gerektiği sonucunu doğurur. Orada çünkü enflasyon mücadelesi kapsamında ücretler dikkate alınıyorsa faizin de yüksek kalması gerekir gibi bir mantıksal sonuç ortaya çıkıyor. Bir diğer konu, yıl sonu kapanışını görmeyi isterim. Özellikle döviz kurlarında. Yani yirmi altı Aralık'ta toplantı. Araya işte hafta sonu giriyor. üç iş günü kala yılbaşına Merkez Bankası'nın faiz indirmek için çok acele etmesine o kadar da fazla bence gerek yok. Yani ha Aralık'ta olmuş, Ocak'ta olmuş çok bir şey fark etmez ama arada çok fazla bilgi alacağız. Hem kapanış kurlarını, kapanış bütçesini ve e, Ocak başındaki kapanış enflasyonunu göreceğiz.
Çok doğru.
Ya ben olsam hani Ocağı tercih ederdim ama yani matematiği çok değiştirmiyor ama iletişim stratejisi olarak tabii önem arz eder. Asgari ücret burada belirleyici olacak. Asgari ücrete düşük bir zam yapılması, enflasyon altında bir zam yapılması durumunda bence faiz indirimi de aralığa kesin şeye, Ocak ayına kesin olarak ertelenmeli diye düşünürüm mesajın tutarlı olması açısından.
Evren Bey, en son sizinle yaptığımız e, yayında altın fiyatlarını sormuştum ve e, dolar ve de tahvil faiziyle aslında ters korelasyon var denir ama öyle bir durum yok demiştiniz. Sizin o günden beri söylediğiniz gibi de devam ediyor. A, e, dolar yükseliyor, faizler yükseliyor, <laughs> altın yine yüksek kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki yıl için bir tahmin, en azından yılın ilk yarısı için bir tahmin yapacak olsak altın fiyatları için ne derdiniz?
Murat Bey şöyle, ben aslında o yayında şunu da demiştim. Ben altın fiyatlarının üç bin dolar seviyesine dokunmasını bekliyorum demiştim. Dolayısıyla yükselmesi gerekirken e, yükselemeyen bir altın fiyatı söz konusu. Yani çok da o kadar tutarsız mı emin değilim. E, ama hala o beklentimi koruyorum. Neden? Çünkü biraz hani sadece iş işte faiz matematiği veya diğer e, varlık fiyatlarıyla korelasyon değil.
Doğru.
Biraz e, psikolojik beklentiye de giriyor. Artık üç bin dolar seviyesi küresel piyasanın o kadar fazla radarına girdi ki oraya herhalde bir dokundurmadan şeyi bırakmazlar. Tabii iyi haber burada şu, altın yatırımcısının sevinmesi gereken haber. İşte sizin de az önce söylediğiniz gibi dün Fed o kadar e, şahince e, sıkı, hani ile, gelecek ileri vadeli faiz beklentisini yüksek tutan bir e, açıklama setinde bulundu. Diğer varlık fiyatlarına bakıyorsunuz, oradaki ilişkiler biraz daha aşağı yönlü sinyalliyor. Buna rağmen altın hala iki bin altı yüz doların, ons altın iki bin altı yüz doların altına inmiyor. Bu da şu demek, önümüzdeki günlerde oluşacak ilk sürprizde, yani Fed bu kadar sıkı kalmama gerek yokmuş dediğinde veya diğer küresel veriler bunu biraz desteklediği ilk noktada altında biz bir anda yeniden o eski e, rallisine, temposuna geri döndüğünü görürsek şaşırmamalıyız. E, dolayısıyla ben bu anlamda şeyi koruyorum. Yani portföylerde iyi bir çeşitlendirme aracı bence ve e, üç bin dolar seviyesi en azından psikolojik olarak e, radarda kalmaya devam edecektir. E, dünyada da çok fazla e, hani her ne kadar faizler falan artıyorsa da parasal, yani miktarsal anlamda ciddi bir sıkılaşma yok. Dolayısıyla bu da e, hani oradaki o mekaniği olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Altın özetle evet cazip bir şey, e, yatırım aracı olarak mutlaka portföylerde yer almalı.
G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu, çok teşekkür ederiz. Bu sabah bizimle birlikte olduğunuz, sorularımızı cevapladınız ve bizleri bilgilendirdiniz. Yine her zamanki gibi gıda aldığımız bir yayın oldu. Mutlu günler diliyorum. Ve değerli teşekkürler.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Değerli izleyenler, şimdi bir araya gideceğiz. Ardından da açılışla birlikte borsada e, piyasadaki gelişmelerle birlikte tekrar karşınızda olacağız.